Başka bir şey sor.
Üstadım, son zamanlarda Ayasofya ile alakalı çok fazla mail geliyor. Her Ayasofya ile alakalı sual birbirinden farklı sualler. Ancak hepsini birleştirmek icap ederse tek bir başlık altında. Hususen bunların en geneli Ayasofya'nın tekrar açılmasıyla alakalı temenniler ve bu konuda çalışmalar yapılmasını bekliyorlar. Ancak ortada böyle bir çalışma olmadığını, ancak ümitle de açılmasını beklediğini, bu konuda Üstad ne söyler? Gelecekle ilgili tahmini veya hali hazırdaki durum için.
Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin birisi yolunu geçmiş 40'lı yıllarda. Efendi Hazretleri, bu ümmeti Muhammed'in hali ne olacak? Bunlar ne zaman şeriata nail olacaklar demiş. Efendi demiş ki sen o şeriata layık ümmeti Muhammed'i getir. Şeriat hemen hazır onlara vermek için demiş. O ümmet yok ortada. Bu da buna benzer. Bakın, hükümet kararnamesiyle Ayasofya müze olmuştur. Burada bu Mustafa Kemal'in imzası başta. Reis-i Cumhur tasdik makamıdır. Kanunları tasdik eder. Halbuki en başta onun adı bak. 24.11.1934.
Kameraya doğru çevirir misiniz?
Buyur. Birinci imza onun imzası. Tabii bu bir garabettir. Burada imzası olmaması lazım gelir. Kararname hükümetin işidir. Aşağıda da bakanların imzaları. Peki bu niye oldu? Ha, bazı Kemalistler diyorlar ki bu imza sahtedir. Bu yoktur burada. O zaman burada başbakanın imzası olması lazım. Halbuki başbakanın imzası aşağıda. Hükümet reisi sıfatıyla. Bal gibi bu imza vardır. Mustafa Kemal Ayasofya Camii'ni bir mecburiyetle müze yapmıştır. Bu mecburiyet bir Yunan tehdididir. Bunu söylersen 5816 sayılı kanundan yakama yapışırlar. Anasıyla ilgili bir tehdittir. Bu mecburiyet bir Yunan tehdididir. Bunu söylersen 5816 sayılı kanundan yakama yapışırlar. Anasıyla ilgili bir tehdittir. Hiç gereği yokken Fatih'in vakfiyesindeki elimizdedir.